Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Abiler hay maşallah. Arkadaşlar dişi erkek beyler, Ermeni zinciri kırıklar arkadaşlar. Bakın Ermeni zinciri kırıkları, güzel bir çakmaklı takım. Abiler ikisi de sökük, ikisi de damızlık olur. Arkadaşlar bakın yine söylüyorum. Çok sağlam bir yerden aldığımız, güvendiğimiz, yani şöyle söyleyeyim, sürekli Ermeni zincirleri beslediği için biz ona zamanında bizim uzun metrajlı kara kirler vardı. Onlara verdik. Adamlar da bu takımı bize üretti. Allah var yukarıda kuşlar izletti, oynattı. Yani bunların altına güzel yavrular da gördük. Kendileri de oyunlu. Kanat seslerine, kuyruk seslerine bakın. Arkadaşlar alanlar da güle güle beslesin. Gerçekten güzel hayvanlar. İhtiyacı olan kesinlikle kaçırmasın beyler. Eşe dosta gidebilecek kuşlar. Akşama da zaten yayın da var. Beyler şunu söylüyorum. Gerçekten kuşlar muazzam. Bakın kendi kuşlarınızla da kırın. Biz şöyle söyleyeyim. Biz arkadaşımıza burada kara kirli izletip sattık, verdik. O da Ermeni zincirleri sürekli beslediği için bizim kuşlarla kırmış. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ermeni zincirlerin kırıkları bunlar. Bakın söylüyorum. Başta söylüyorum. Ermeni zincirlerin kırıkları. Yani az çok göğüs yapılarına, tane yapılarına baktıysanız ki anlarsınız zaten. Alanlar da güle güle beslesin. Arkadaşlar sağlam kuşlar. Elimden geldiği kadarıyla yine söylüyorum. Bakın çok üst düzey kuşlar. Bakın. Yani kanal tarafını biliyorum abi. Ana tarafını da biliyorum. Baba tarafını da biliyorum. Çok sağlam kuşlar. Hatta şöyle söyleyeyim abi. Normalde fiyat vermeyi hayatta sevmem. Yani şöyle söyleyeyim. Biz bu kuşları aldığımız adam bir takımını Ermeni zincirlerini 40 bin lira 50 bin lira kendisi aldı. Ben hatta dedim ki bunların dedim annelerini ve benim dedim olan erkeği ben ona dişi verdim. Onun dedim erkeğiyle dişinin bana resmini at. Baş fotoğraf olarak koyalım dedi. Abi gerek yok, biz sana güveniyoruz, sen bize güveniyorsun. Yani ben o yüzden söylüyorum arkadaşlar. Yani ince detayına kadar anlatıyorum ki insanlar bazen yanlış anlamasın. Bizim hedefimiz iyi kuş çıkartıp iyi kuş satmak. Arkamızdan laf değil. Yaptığı işi gerçekten kaliteli yapsın yani dedirttirmek. Başka hiçbir şey değil. Alanlar güle güle beslesin arkadaşlar. Çok sağlam takım.